Komşu ilimiz Kırşehir'in Kaman ilçesinde yaşayan Osman Ç'nin ailesi, oğullarından 2 gündür haber alamayınca jandarma ekiplerinden yardım istedi. Ailenin oğullarının 2 aydır birlikte yaşadığı Vildan İ'nin Bayramözü köyündeki yakınlarından şüphelendiklerini anlatmaları üzerine ekipler bu köyde çalışma başlattı. Ekipler Dağbaşı mevkisinde bulunan Osman Ç. ve Vildan İ'yi tabancayla öldürdükten sonra çukura gömülmüş halde bulundu. Ekipler Dağbaşı mevkisinde Osman Ç. ve Vildan İ'yi tabancayla öldürüldükten sonra çukura gömülmüş halde buldu. Cansız bedenler incelemenin ardından hastane morguna gönderildi. Kadının yakınlarından 5 kişinin gözaltına alındığı, 2 firarinin de arandığı bildirildi. Jandarma ekipleri tarafından yapılan çalışma sonucu cinayetle ilgili aynı aileden 8 kişi gözaltına alındı. Savcılığa sevk edilen şüphelilerden biri verdiği ifadede Vildan İ'nin ailesinin barışma bahanesiyle sevgilisi Osman Ç'yi Kaman ilçesine kaçırdığını söyledi. Vildan İ'nin ailesinin barışma bahanesiyle sevgilisi Osman Ç'yi Kaman ilçesine çağırdığını söyledi. Şahsın ifadesinde Kırşehir merkezden Kaman ilçesine barışmak için giden Vildan İ ve Osman Ç ile ailesi bir süre konuştu. Konuşmanın kavgaya dönmesinin ardından Vildan'ın ailesinden birileri Osman Ç'yi evin banyosuna götürerek tecavüz edip bıçakladı. Osman Ç çok kan akmasın diye leğene konuldu. Vücudunun farklı bölgelerinden yara alan Osman Ç ve Vildan İ römorka koyularak boş bir araziye götürüldü. Yaralı halde römorkla taşınan Osman ve Vildan ateş edilerek öldürüldü dediği öğrenildi. Şüphelilerin savcılıktaki işlemlerinin devam ettiği öğrenilirken vahşice öldürülen çiftin cenazeleri ise ön otopsilerinin ardından Adli Tıp Kurumu morguna gönderildi. Osman Ç. ve Vildan İ'nin tabancayla öldürüldükten sonra Dağbaşı mevkisinde çukura gömülmesiyle ilgili yakalanan, aralarında öldürülen kızın annesi, babası, kardeşleri ve akrabalarının olduğu Vİ, Kİ, Rİ, Rİ, Bİ, Rİ, HS ve MS'nin jandarmadaki işlemleri tamamlandı. Kaman Devlet Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirilen şüpheliler adliyeye götürüldü. Savcılıktaki ifade işlemlerinin ardından 8 zanlı çıkarıldıkları nöbetçi hakimlikçe tutuklandı.